Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda bu e, odamı düzenledim. Her şeyini oturtturdum, ışığını vesaire, kovaları vesaire her şeyi kaldırdım. Bugün yaptığım düzeni, akvaryumları ve balıkları göstereceğim videoda. Hani şöyle odaya tam girmeden göstereyim dedim nasıl durduğunu. Çünkü oda çok küçük, içeri girince hepsini bir anda çekemiyorum. Şu anda bile zar zor çıkıyor hepsi, birkaç tanesi çıkmıyor. Şimdi bunları göstereceğim size. İçeri geçeyim mi? İlk hangisinden başlayayım? Şöyle de göstereyim mi içerideyken. Yani bu raflı akvaryum yapmıştım. Buraya bir tane daha akvaryum yaptıracağım da şu an yaptıramadım. Bu fayanslı yaptığım akvaryumdan yaptıracağım. Ucuza yaptığım akvaryumdan. Burası böyle oldu. iki, üç, dört tane akvaryum var. beş tane akvaryum olacak. Belki alta da koyarım. Şurada bir boşluk daha var. yedi tane falan akvaryum olacak olur. Olabilir yani orada. Bu taraf böyle. Bu tarafta uzunlamasına böyle bir buçuk, ya bir buçuk ya bir yetmiş santimlik akvaryum var. Bunun içinde de melek yavruları vesaire var. Sadece bir de burada iki tane kova kaldı. Bu kovanın içinde de melek yavrularım var. Onlar daha fayanstan yeni çıktı. Yani nasıl desem, daha yeni kafa kuyruk çıktı, öyle diyeyim, sallandırıyorlar. O yüzden değiştirmek istemedim, ölürler diye hemen. Daha çok küçükler çünkü. Burada da bölmeli yaptığım akvaryum var. Bir altında böyle uzun yanında. Bu da bölmeli akvaryum. En tepede bir tane daha çiftim var. Burada da bir tane boş akvaryum. Bunu ne dolduracağım bilmiyorum. Burası da boş. Buraya da bir tane akvaryum gelecek. Burada da melek damızlıklarım falan var. Burada piranalar vesaire. Şimdi bunların hepsini göstermeye başlayacağım ben. Balıkları vesaire, akvaryumları göstereceğim. Hatta şu anda daha demin video attım. Geçen frontoza yine geçmiş şeyden, bölme yaptığımdan, neyse. Başlayayım ben. Buraya işte dediğim gibi üç tane bölme yaptım kendimce, kendi boyutlarımda balıklara göre. Burada gördüğünüz gibi zaten şu anda meleklerim var. Kendime ayırdığım melek yavrularım var. En sevdiklerimi ayırdım. Şöyle en güzel duranlar. Küçükleri saymıyorum. Küçükleri öylesine ayırdım. Hani renkleri farklı olacak. Bunlar başka bir tür olacak çünkü o yüzden ayırdım. Başka türlerimde olsun diye. En ilk ayırdığım melekler zaten bu ikisi belli oluyordur. Büyükler bayağı. Bu bölmeye de kafalarına göre aradan geçiyorlar zaten, geziyorlar onun. Bu bölmede yani boş bir tane çöpçü var sadece, o geçemiyor o bölmeden. Burada da e, en ilk bölmede de frontozalarım var. Frontoza yavrularım öyle diyeyim. <clears throat> Burada da bir otuz tane vesaire bir şey var. otuza yakın vardı. Küçüklerle beraber.
İşte bunun kolonisini sattım ama bu balıkları satmayı düşünmüyorum. Bundan kendime koloni çıkartmayı düşünüyorum. Hani bir büyük bir koloni çıkartmayı düşünüyorum ama frontozalar çok geç büyüyen balıklar. Bir buçuk senede vesaire büyüyor bu balıklar neredeyse, hani çiftleşme zamanının gelmesine. Çok uzun bir süre yani. Ama neyse öyle bakacağım, eğer yapamazsam, hani çok sıkılırsam satarım büyük ihtimalle. Neyse burada da bunlar var. Şöyle bir daha göstereyim. İki tane de çöpçü bile yan yana. Pardon, vatoz. Bu taraf böyle. Burada da şimdi şu akvaryumu göstereceğim, bu en uzun olan. Burada benim zaten diğer videolarda şey vardı. İki tane benim anaç vardı. Burada melek balığı, damızlık, <clears throat> çiftim yani. Onların arasından da bayağı bir yavru kaçmaya başladı. Ben o yüzden bunun şeyini alamadım, önünü alamadım, ayırdım onları. Yani başka bir akvaryuma koydum damızlıkları. <clears throat> Sonra aklıma geldi, bu camın arasına şey de sıkıştırılıyormuş. Hava hortumu sıkıştırdım. Hiçbir şey, hiçbiri geçemiyor. Hatta su bile neredeyse zor geçiyor bu hava hortumu sıkıştırdıktan sonra. Şu mavi olan hava hortumu. İşte burada şu anda sadece yavrular var. Yavruları ayırdım bu akvaryuma. Şimdi yavruları da göstereyim. Şimdi nasıl gözükecek? İnşallah gözüküyor. Burada pino yavrularım var benim. Şöyle göstereyim. Sırf sadece pinoy var. Burada başka hiçbir balığı karıştırmadım. Yeni de yemledim. Bir saat falan olmuştur. Karınları, melek balıklarının karınları turuncu olduğunda, yavru olduğunda yani tok oldukları anlamına geliyor. Yani yemek, yem yemişler. Nasıl gözüküyor ya? İnşallah gözüküyor. Bilmiyorum şu an nasıl gözüktüğünü ama. Yani burada, burada da bayağı var. Şu en köşelere doğru da var bir sürü yavru. Şöyle tepeden de göstereyim. Tepeden belki daha iyi gözüküyor. Aynen, buradan zaten gözüküyordur. Telefon inşallah düşmez. Burada işte pino yavrularım da bayağı bir çıktı bunlardan da. Yarısı da mantarlaştı ama yani çıkarttık çıkartabileceğimiz kadar. İşte burada dediğim gibi buradaki balıkların bayağı bir azaldı. O dedim araya sıkışan, kaçan, damızlıklara yem olan balıklar bunlar. Burada dediğim gibi yüzlerce var. Burası karışık ama Silver'ın yavrusu var, Pinoy'un yavrusu var. Albino'nun yavrusunu hala bu boya getiremedim. Yani burada da bir sürü benim meleğim oldu. Bunları da işte bir aya falan satış boyuna gelir bunlar da. Bir ay sonra satarım ben bunları. Böyleler bunlar da. Böyle daha güzel oldu ama akvaryum. Daha geniş, yavrular için daha geniş yer oldu. Daha hızlı büyürler. Böyle daha hoş duruyor. Akvaryum suyunu hala dolduramadım. O kadar çok akvaryum doldurdum ki hani yedek suyum kalmıyor. Dinlenmiş suyum kalmıyor. O yüzden yarım şu anda. Yani normalde şuraya kadar vesaire dolduruyorum ben. Çok üstüne doldurmuyorum hiçbir zaman. Çünkü bir ara akvaryumum patladı. Ben onun böyle büyük akvaryum olduğunda yani onun korkusundayım hala patlayacak diye çok doldurmuyorum. Şuraya kadar yetiyor benim için.
Neyse, bu akvaryumum da böyle. Şunu göstereyim. Damızlıklarım da bu melek damızlıklarım. Ekran parlaklığını biraz kısayım. Hı, damızlıklarım da böyle bu akvaryumda onlarda. Burada da <clears throat> bir pino çiftim var. Bir de albino çiftim var. Albino melek çifti. İkisini bu akvaryuma aldım. Arasını camla ayırdım, böldüm. Hani birbirleriyle yaş- yaşıyorlar ama hani kavga ederler çift oldukları için. Böyle pinoyları da göstereyim. Bunlar pinoy. Büyük olan zaten erkek. Şu kafasında birazcık yeşillik olan şu an tam gözükmüyor. Buraya ışık takamadım. O dişi olan. Şu an yem de vermedim. Yemleri bitti. Yem alacağım. O yüzden her şeyi yemeye çalışıyorlar. Nasıl gözüküyor ben göremiyorum kamerayı şu an. Aynen, pinoy çiftim böyle çok korkak değiller, böyle sevecen bunlar da. Burada da albino çiftim var. Bunlar çok agresif. Bir dakika. Heh, gözüküyor değil mi? Evet. Burada da pino çiftim var. İşte dediğim gibi bunlar birazcık agresif. Sürekli fayans temizliyorlar, yumurta veriyorlar ama bunların büyük ihtimalle ben ilk yumurta alacağın, aldığını kurtaramayacağım. Çoğu öldü galiba onların. Hani hasta gibiler. Neyse, buradaki akvaryumum da böyle. Dediğim gibi şu yana da akvaryum yapacağım. Bir tane orası boş fayanstan altı da yapacağım. O da çok sıcak. Kışın ısıtıcı takmayı düşünmüyorum buraya. O da bayağı çünkü sıcak. Kapılar falan kapalı. Küçük bir yer zaten. Ve bir sürü de akvaryum olunca birkaç, üç tanesinde ısıtıcı var. Odada sıcak oluyor bayağı. O yüzden ısıtıcı takmayı düşünmüyorum. Bazıları soruyor işte ısıtıcı falan ne yapıyorsun diye. Bu kış ısıtıcı takmayacağım büyük ihtimalle. Öyle diyeyim. Şu an piranalar kopmuş. Piranaları göstermeyeyim. Ve şöyle rafı da göstereyim. Üst raf böyle oldu. Burada ucuza yaptım dediğim e, akvaryum var. Fayans akvaryum. Bunun içinde de yine Pinoy ve albinoların buradaki yavruları var. İlk defa albino yavruları, yani bu kadar. İlk yavrum bu. Mesela şurada parmağım gözüküyor mu? Şu turuncu olanlar albinoların yavruları. Çok az var. beş altı böyle on on beş yirmi tane var. Yaşayabilecek yani, o yüzden söylüyorum. Diğerleri full dipte. Büyük ihtimalle benim bir ara hava keseleri patlamıştı balıklarımın. Yine bunlarda da aynı şekil oldu. Ben yani biliyorum artık <laughs> nasıl diyeyim. Hava keseleri patladı yani bunların. Bir yirmi tanesi sağ albinoların. Şunlar da Ee, bunlar neydi? Bunlar ya silver ya pinoy. Zaten başka çiftim yok. Şu an şöyle bir bakmaya çalışıyorum ama bunlar büyük ihtimalle silver. Aynen, bunlar da silver balığın yavruları. Sil silver'la albino karışık burada. Aynen aynen bunlar silver. Bu akvaryum böyle çok şey yapmayayım, uzatmayayım. Burada da saydam gibi tertemiz bir suyum var. Balıklar nerede? Balıklar burada. Gözüküyor mu? Burada. Bunlar pinoyumun yavruları. Bakın hiçbirinde mesela ısıtıcı yok. Su biraz soğuk ama yaşıyorlar yine de. Burada da işte pinoylarımın yavruları var. Bir sürü bunlarda. İnşallah hepsini yaşatabilirim. Böyle güzel duruyor. Çok saydam duruyor. Kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama aşırı derecede saydam. Arkası çok net. Balıklar süper duruyor yani burada. Şimdi piranaları göstereceğim ama piranalar bir anda korktu. Bütün ışıklar açık, ben varım elimde kamerayla falan. Neyse belki çıkarlar. Bu da benim pirana akvaryumum. Piranalar var burada, şu an hiçbiri yok ama. <laughs> Şöyle göstereyim onları. Piranaların suyu hiçbir zaman böyle saydam parlak olmaz. Piranalar zaten bulanık suda yaşar. Bulan... Ya videom dondu. <clears throat> Yani dondu diyeyim, kapandı videom. Ama iyi ki de kapanmış, piranalar hareketlenmeye başladı. Yani burası da pirana akvaryumum. Şu anda bu akvaryumu çok seviyorum. İnşallah bunları büyütürüm. Bir de birkaç tane daha pirana türü buldum. Böyle akvaryumda beslenilebilen. Bunlarla yaşay yaşayabilir mi bilmiyorum. Hani paku falan değil. Başka böyle pirana türleri var. Hani beraber yaşarlar mı bilmiyorum. Birazcık araştıracağım. Piranalar hakkında da neredeyse hiçbir bilgi yok. Amazon piranaları var hep böyle. Akvaryum piranaları daha farklı oluyor. Hani çok az bilgi var. Birbirlerini yemelerini de istemiyorum. Alacağım piranalar da dişli pirana, hani paku vesaire onlar gibi değil. Yani bunlar gibi ama anlaşır mı bilmiyorum. Yani en beğendiğim akvaryum neredeyse şu anda bu. Hepsini beğeniyorum ama bunları hemen büyütmek istiyorum. Hiç böyle pirana üretimi falan yapmadım. Bunlar artık ne zaman büyüyecek onu da bilmiyorum ama hani üretmek istiyorum bunlardan. <clears throat> O yüzden biraz daha şey yapıyorum. Birinin kuyruğu gitmiş. Yemişler. Yani bunlara biraz daha özen göstermeye çalışıyorum, öyle diyeyim. Geçen bir tanesi yere atladı. <laughs> Yerde durmuyor balık. Sadece zıplıyor ve gidiyor, sanki yürüyor gibi. Zıplaya zıplaya gidiyordu. En sonunda kepçeyle yani yakalayabildim. Peşinden koşturuyor. O kadar hani hareketli yere düştüğünde bile. Neyse, bu akvaryumda böyle. Şöyle son bir kez daha gezdireyim.
Burada dediğim gibi pinoylar var. Burada silver albino var. Burası boş. Buraya akvaryum yaptıracağım. Burada anaçlarım var. Burada bir sürü pinoy, ay nereden pinoy çıktı? Bir sürü melek yavrum var. Pinoy, silver hepsinden var. Aynı şekilde burada da var. Buraya tetra atmayı düşünüyorum. Bilmiyorum tetra üretmeyi. Burada da işte melek yavrularım var, kendime ayırdım. Bir de frontozalarım da var burada. Yani böyle oldu. En üstte de hiç göstermiyorum. Burada da silver çiftim var. Bunlar bayağı bir yavru verdi bana, çok <laughs> lazımlar. Burada da bir tane boş akvaryumum var. Niye böyle yamuk çıkıyor? Bu akvaryuma ne yapacağımı bilmiyorum. Belki başka tür beslerim. Hani emin değilim ne koysam diye bu akvaryuma. Yine melek olabilir diye düşünüyorum. Ama başka balık da koyabilirim bunu üretmek için. Ciklet vesaire değil. Bu akvaryumda ciklet olmaz çünkü. Yani böyle tropikal balıklar olur vesaire. Benzer balıklar olur. Onu da bunu atmayı düşünüyorum. Yani öyle bir düşünüyorum sadece. Neyse. Hepsini gösterdim şimdi. <laughs> Hepsi bitti. Piranalar da hareketlenmeye başladı şimdi. Çok, çok seviyorum bunları, yemin ederim. Neyse, beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Abone izle, izlenme oluyor. Abone çok az oldu. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.